Herkese merhaba. Söylenti TV'ye hoş geldiniz. Haberimizin detaylarına geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Gaziantep'te doğduğu köyde yaşadığı olayları anlatarak tüm Türkiye'nin kanını adeta donduran, yıllarca tüm köylüye satıldığını söyleyen Dilek, canlı yayında yardım isteyerek, küçük kardeşimi de benim gibi kullanıyorlar, tüm ailem işin içinde, beni ve kardeşimi ailemden kurtarın, dedi. Didem Arslan Yılmaz'ın, seni sattıktan sonra o sırada annen, baban nerede, sorusuna Dilek, annem, babam oturup bizi izliyorlar. Kız kardeşime izletiyorlar, ailece hepsi izliyorlar. Yanıtını verdi. Arslan, bu sözlerin ardından donup kaldı. Dilek'in eşi Bahattin ise araya girerek, bunlar ne ki? Daha çok şey var, zamanı gelince hepsini anlatacağım, dedi. Canlı yayına Dilek'le ilgili telefonlar yağarken isimsiz tanıklar herkesin kanını donduran açıklamalarda bulundu. Tanıklar, annesinin talihsiz genç kızı, 1 kilo patates, inşaat malzemesi ve 1 kilo balık karşılığında başka erkeklere sattığına şahit olduklarını söyledi. Yaşadıklarını anlatırken gözyaşlarına boğulan Dilek'in çağrısı sosyal medyada da en çok konuşulan konu oldu. Türkiye gündeminde ilk sıradan düşmeyen olay için pek çok kullanıcı paylaşımda bulundu. Böyle bir vahşet, böyle bir insanlık nasıl olabilir, bu kardeşimizin psikolojisi nasıl düzelecek? Umarız Dilek kardeşimize bunu yapanlar en ağır şekilde cezasını çeker. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.